Şurada. Hadi gel.
Bence bunu yer altındaki şeyler yapıyor. <clears throat>
Hadi gidelim ya biz.
Bir defa bakalım. İnşallah gidersin. <laughs> Gel abi. Araba lazım. Evet araba lazım abi. Bu ne ya? Koca adayı yürüyerek geliyoruz ya.
Lan
Kayat abi.
o giden şeyi de bakıyorum ya. Çete bakıyorum.
Abi eline bıçağı alıp da öyle yürü, daha hızlı yürürsün.
Oo, çok olsun. Saçım da uyuyor ya.
Onun şu yağmur suyunu depolayacak şeyi de yaptım mı ya?
Bizim adam daha şu silodan şey çekmeyi falan daha yapamadı, onu bekliyor.
Okey.
Ya yemek sipariş ver de yemek yiyelim ya. Bulamadık.
Allah ya bu ne? Bir airdrop düşür şuraya.
Ha, içine tükürdüm kantiyi, tek sana çalış.
E
Ha bakalım yemeğimiz yok. Yavaş yavaş yürüyoruz ama.
ben şimdi burada gitmişim.
Gitmişsin abi.
Ölmüşüm yani. Acıktım acıktım.
Ben de abi ya bu ne? Şu an yarım şeyim dolu sadece onunla yürüyorum.
Ha ha gidiyorum.
Dikkat et abi.
Ha tık ha ha gidiyoruz.
Kaktüslere dikkat et abi. Aa ben de gidiyorum. Aynı anda şeyimiz gitmeye başladı abi.
<laughs> Annen ya beraber mi büyüdük anne? Beraber mi şey yaptık? Anne gidiyoruz.
Aynı anda acıkmaya başladık abi.
Ya bak biz burada ölürüz ha.
Yok abi yenilenmemiz var ölmeyiz de. Yani yol boyu böyle tık tık diye ses gelecek sürekli.
Hadi şey oynuyoruz. Anne şey vur kır vur kır.
Ellemece.
Ha
Worker ne abi? O nasıl oyun? Worker ne abi?
Oyun.
Hı, öyle mi almış?
öyle giy ya nasıl biliyorum ben bir sen vuruyorsun bir ben vuruyorum. Öyle.
Olmuyor ki abi birbirimize vuramıyoruz.
Ay yavaş vur. Öldürünce insan korkar.
Gel abi gel gitme gel.
Mavişim mavilendim kapına kilitlendim.
Şöyle düzlüklerden gidelim abi hiç daha tırmanmayak.
Mavişim mavilendim kapına kilitlendim.
Hiç uğraş.
Mavişim mavilendim kapına kilitlendim. Mavişim mavilendim kapına kilitlendim.
Hmm.
Arda abim nerede ya?
Ne bileyim.
Buradayım lan.
Cevap ver. Niye konuşmadın?
Mikrofon kapalıymış.
Ayıp ya, ayıp.
<laughs>
Dolduruyorum bak bakayım. Yaptı.
Evet.
Oo Cevdet Usta eline sağlık adam ya adam.
Abi Cevdet hızlıya hız verek ya, bu ne yavaş yavaş yapıyor.
Ya
Seni öldürürüm ha.
Tamam ne?
ona bir tane motor takalım mı?
Cevdet Usta bir tane de su depolamak için şey lazım.
He abi şöyle
Yağmur suyunu toplayan toplayıcı.
Gel,
yalak malak ne dalak <laughs> ne varsa koy.
yok öyle ki. Kendine kendine arkasına bir motor taksın.
Cevdet Usta.
Ne ya bu ne yavaşlık, elmas motor da şuna bu kadar yavaş çalışmaz.
Tabii şimdi senden daha iyi iş görüyor.
Amına koy.
Lan gittik ne oldu?
Taşıyan ben de sanki inşaat malzemesi mi var ama general değil miyim ben?
Değilsin.
Ha, gittik de ne oldu? Suyu doldurduk geldik kendimize yani, değil mi? Yemeği
Evet abi.
Gene susayacaksınız ki oğlum.
bulamadık.
Evet. En azından ama keşfettik öyle.
Sen de şişeyi verseydin seninkini de doldururduk.
Evet. Ayrıca biz haritayı daha iyi görmüş olduk en azından, öyle düşün.
Lav bitti.
Lav bitmedi, depo doldu.
Oha.
Ha.
Aha, depo doldu.
Oo. Depo yetmemiş ki o zaman.
Oğlum aşağıda sana ben sana ne diyorum? Bir kanyon lav var. Deli gibi lav var.
Oha.
Hani o kadar çok lav var ki bu depo yetmez onların hepsini almaya. Zaten buradan bittikçe dolduracak ya bir daha kendi kendine. Gerek yok koymana.
Hmm. Bunları nasıl işleyebilirim Arda abi?
Ya başka yol bulamıyoruz mu ya?
Lava mı?
Arda abi. Aha.
Vallahi
Bak.
Nasıl, ne yaparak işleyebilirim?
birbirimizi vurarak ittirelim diyeceğim de öyle bir şey de yok ne yazık ki, o yüzden yapabilecek bir şey yok.
He.
Arda abi.
Bunları fabrika yapmam lazım.
Yani ne fabrikası, ne yaparak işleyeceğim? Bana bunu anlatsana.
Ama gerek yok ya. Geldik zaten. Geldik geldik. Az kaldı.
Az kaldı abi, az kaldı.
Ne yapmak istiyorsun lavla?
Ne yapılıyor?
Yakıt yapılıyor. Araç yakıtı mesela.
Başka?
Başka. Ya çoğu yakıt yapılıyor lavla.
Ha.
Birleşti, suyla materyal katıyor. Suyla beraber birleştiriyor. Üstüne biraz
İyi para var mı peki?
ulan ne yakıt yaptığına bağlı. Yine attım bunu.
Ne yakıt yapayım? Uçak jet şey mi yakıt yapayım?
Bartma ama. Yap bakalım.
Arda abi.
Şu şeyi
Jet yakıtı mı yapayım? Ne yapayım?
bir B'yi çıkardım. Jet yakıtı yapabilirsin.
Cevdet Usta, şimdi biz jet yakıtı yapacağız bu lavlarla. Bu jet yakıtını yapmak için bize bir şey lazım. Fabrika lazım. Bir fabrika yapalım.
Devlet dayı da bindikçe biniyor.
Aa beyler, ben şöyle bir diyeyim. Pazartesi günü gelir mi inşallah?
Olur abi.
<clears throat>
Belki
E ne yapacağız o zaman?
Ay.
Ne yapmamız lazım?
Ne onu?
Sen git abi git. Git abi git git.
Ne oldu, ne oldu?
Sana demiyor Mehmet abi, sana demiyor.
İki dakika
Yok şey yapıyoruz ya. Yarın biz yokuz diyecektik.
Tamam. Mimara jet yakıtı nasıl yapılır diye mi sordun sen cidden ama?
<laughs>
Hayır, yakıt yapacağım.
Hem belli sen. <laughs> Ne diyorsun lan sen? <laughs>
Mimara yakıt nasıl yapılır diye mi sordun lan?
Evet.
General işte eşek olduğunu belli ediyor general.
Biliyor işte.
Evet anne.
Mevlüt seni gebertirim. Seni harbi döverim çocuk. Beni dene.
Tamam. Tamam küçük general.
Mevlüt'ü banlayabiliyoruz mu?
Ne?
Onu bize gideceğim de Mevlüt sana bir zarar vermiyor ki.
Çok veriyor dayı. IQ'ma çok fazla zarar veriyor.
Ne yapıyorsun kardeşim ya?
Hayır gerçekten.
Dur bak çiçek getiriyorum senin için. Bak şakayık getiriyorum senin için. Çünkü çok şakamatiksin sen.
Tamam Mevlüt sus, boş yaptın. İyice boş yaptın ha.
Bak o kadar şey yap.
Cevdet Usta. Cevdet Usta. Sanayi lazım Cevdet Usta.
Zaten bir ömrümüz kaldı. Ölecek ya.
Dayı tam da sen de abarttın tamam da.
Espri yaptım ya.
Kurşun nereden bulacağız?
Dediğim mermi değil bu arada.
Kurşun, sülfür.
O mermi değil o materyal o.
Tamam biliyorum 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 biliyorum.
Madenden.
Madenden.
Bir maden girişi açalım. Sülfür. Sülfür.
Geldik abi başardık.
Maden, maden
Oh sonunda.
Allah başardık.
girişini Cevdet açamaz ona madenci lazım.
Sülfür ne?
O da madenden çıkıyor.
Allah.
Tam su toplayıcı yapalım biz bir. Cevdet Usta gel, bir su toplayıcısı yapalım biz de. Yağmurdan toplayacağımız suları şey yapalım.
Çerez.
Yağmurdan toplayacağın suyla sen amına koyayım fabrika kurabilirsen helal olsun.
Ya da
Sonunda ya.
kurarım lan, kurarım lan.
Abartma lan ya ben bu generalin
Kur anasını sattım. Kur.
Hı. Aman ağaydım. Neyse.
Bekliyoruz.
Kur da göreyim.
Ne taktınız buna? i3 taktınız diye o kadar yavaş. Ha.
Bu biraz bunun da etkisi var.
Ah.
Evinde bir işi yok kardeşim ya.
Aha iki Kürt <laughs> canlı.
Kardeşim yemek var mı ya?
Yok, size yemek yok. Eliniz boş geldiniz, gidin.
Yok bak dolu geldi bak. Su motor direkt.
Hadi git.
Doldurdum geldim işte.
Tam boş yapma, yürü.
Tamam.
Hadi gidip alalım ya.
Olur abi. İnşallah mutfağa yemek bırakmıştır abi.
Hepsini yedim.
Ha,
O zaman biz de hepsini yiyelim bitirelim.
olur abi olur. Gir abi gir. Gir abi gir yapıştır.
Ha, Cevdet Usta geldi konum.
Geldik orada.
Hadi yiyelim ya.
Ya yemek yok. Ha buradaymış abi tamam. Al abi gel. Gel ye abi ye. Oh yok yok oldu.
Yiyorum yiyorum.
<laughs>
Gel abi gel burada yemek abi.
Ah
Abi ne yapıyorsun? Sakin ol o kadar koyma.
ya. <laughs> Ya, ya koyamadım ki.
Bunu niye buraya koydun abi ya? Engel olmak için mi koydun? Masaya koysan abi ne yapıyorsun?
Masaya mı koy?
Masaya mı koyayım?
Yok oldu yemek. Buraya koy abi bak buraya.
Ya yiyemiyorum ki.
Koy da ye. Sağ tıkla abi. Koy da sağ tıkla. Heh. Sağ tıkla. Sağ tıkla. Abi kırma <laughs> abi.
Kafam karıştı ya. Heh,
Tamam Cevdet Usta buraya şey yap. Su toplayıcısı.
Onu bana ver abi.
tamam. Ha?
Şöyle koy. Sağ tıkla al ye abi. Niye şey yapıyorsun?
Oh. Oh.
Sen dayıma şimdi niye bağırıyorsun ki? Ayıp değil mi?
Ya ben yanlış anladım. Şey yapamıyorum, kıramıyorum, yutamıyorum.
Sorun değil abi. Tamam al artık karnımız doyurdu. Hadi gidelim abi.
Bunu da yerine koyan bence.
Tamam dursun. Hayır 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 hayır. Bir şey koyma abi dur. Tamam. Üstünde bozulacak bir şey yok değil mi abi?
Yeter bu kadar. Yok ya ben bir daha yiyeceğim, dayanamıyorum.
Abi yeme dur abi. Çok yemeğimiz yok. Yapma lütfen. Ne olursun dur.
Tamam yeter bu kadar.
Sağ ol abi teşekkür ederim. Hadi gidelim.
Allah Allah.
Sizinle üst kurmaya gelenim ben ta.
<laughs> Ya.
Cevdet Usta sen bunu yap. Bir de bunun depolamak için yerini yap. O da bir 5 litre olsun. Onda parasını vereyim ben. Ya da bir dakika 5 litre yapma. Par 5 litre ne lan? 3000 litre yap bu sefer. Onda
Anasını
Oha.
parasını vereyim de artık.
amı.
3000 5000 yapmıştık zaten.
3000 litre aman koy.
Ya şimdi parasını vereyim hızlıca yapsın o da ya.
Ha, teker teker. Bir iş bitmeden diğerine geçemiyor.
O.
Al Onur. Bak sana hediye getirdim. Ne yapıyorsun orada?
Seni.
Ah. Bak senin için nerelerden nerelere şey ettim. Çek et. Onu atarsa bıçağı götüne sokarım. Görmeyeyim bak.
<laughs> Hop hop hadi bakayım.
Ne yapıyorsun? Yapma bak lütfen.
Hoppa attı be.
Neyse. Tamam.
Bak ben de sana hediye getirdim bak.
E,
Yok artık ya, ben yine mi acıkıyorum ya?
Yat aşağı. Yalada. <clears throat>
yemek söylesene tekrar ya. Bayağı bir bitirdik biz
Söylemedim ben yemek. Tamam git söyle bilgisayardan.
bilgisayardan.
Söyle hadi.
Oley yemeği söyle tamam.
Ama şey
Şeyde bilgisayar şeyde iste. Arabada iste.
Tamam. Anasının amı desinler onlar da. Arabada işte.
kapalı ya, kapalı. Şeyi çalıştırmamız lazım.
Çalıştırırız abi.
Ben de bir bakayım haberlerde ne var.
Bak abi bak.
Kum fırtınası geliyormuş.
Oha abi. 3 gün yağmur yağdı abi. Nasıl kum fırtınası geliyor?
Gelir belki.
<laughs> Haklısın abi. Sen de doğru diyorsun.
Bakalım. Kum fırtınası.
Onur şu suları arıtmak için gereken şeyden de varsa yapak ya. Yaptırsana olur.
Bakarız.
Ya haber nerede ya? Ha. Ya Mevlüt anten çekmiyor. Şu yukarı çık da bir anteni düzeltsene.
Tamam abi.
<laughs> Gel gel gel. İstedin mi?
Nasıl açılıyor bu şey ya?
Bilgisayar mı?
Evet.
Onur'a sor.
Onur.